Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi, Allahu Ekber.
Alo ses.
Ben mi? Bu kulenin olduğu yerdeyim ben.
1870 Bulgaristan Provadi doğumlu Hüsrev Pehlivan 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra Anadolu'ya göçen ve bugün güreş tutulan bu er meydanının bulunduğu köye göçen, yöremizin yetiştirdiği yiğitlerden olan Hüsrev Pehlivan, Hüsrev Pehlivan'ın bugün hala bu köyde torunları, evlatları var. İşte bu köy adına, bu organizasyonu tertipleyen tertip komitesi adına köy muhtarımız Ali Azap'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sevgili güreşseverler, sayın misafirler, Kocayayla Köyü Bahar Bayramı ve Hüsrev Pehlivan Yağlı Güreşlerine hoş geldiniz. Güreşlere katılan ve er meydanını şereflendiren tüm pehlivanlara başarılar dilerim.
Mehmet abi, bununla işin olacak mı abi? Bunlar fazlaca bitti mi şimdi? Tamam, devam.
Çağır gelsin. Merhaba. Merhaba sırdaşım, omuzdaşım, kaderdaşım merhaba. İçtiğim su, aldığım hava, yediğim ekmek, uyuduğum döşek. Merhaba. Merhaba Çanakkale'de destanım, Çan'da yiğit insanım, Kocayayla'da er meydanım. Merhaba.